Merhaba arkadaşlar. Bugün Hatsan Flash yüz bir tüfeğin, P C P havalı tüfeğin tahribat gücü ve güç performansı testi yapacağız. Yani bu tüfekle ne kadar tahribat veriyor, ne kadar güçlü, onun incelemesini yapacağız. Önümde şöyle farklı çeşitlerde pelletler var. İlk atacağım pellet isabet ağırlıklı bir pellet. J S P'nin çok ünlü bir pelleti bu. Şöyle gördüğünüz gibi J S P Diablo on sekiz on üç grain. İkincisi Spoto'nun bir nokta kırk gram ağırlığında bir pellet var. İkincisi yine Spoto'nun Solid diye geçen bir nokta altmış sekiz gram, bir nokta altmış sekiz yirmi altı grain. Üçüncüsü yine Spoto'nun Bullet pelleti var. Beşincisi yine Spoto'nun Pars modeli var. Altıncısı Spoto'nun Crazy Solid. Burada benim şey olarak sanırım şu en performanslı, tahribat gücü en yüksek olan benim gözlediğim buydu. İsabet oranında da şu benim favorim. Şimdi sırasıyla bunlardan birer tane atış yapacağız. Şöyle hazırlamış olduğum üç aşamalı bir tahta var elimde. Birinci tahta yaklaşık bir nokta dört milimetre. İkincisi bir nokta iki, bir nokta iki üç milimetre. Üçüncüsü de parke olan, şöyle parke olan, bu da yaklaşık yedi sekiz milim vardır diye tahmin ediyorum. Şöyle üçüncüsü de parke. Bunun da yaklaşık yine sekiz on milim, yani bir milim, bir santime yakın kalınlığı var. Şimdi farklı pelletlerle atış yapacağım. Bakalım hangisini ne kadar delecek. Hedefimiz on metre arkadaşlar. Şurada gördüğümüz pirket yaklaşık on metre. on metreye bu hedefimizi koyup sırasıyla atış yapacağız. Hatsan Flash yüz birin içinde gelen tekli mermi kullanım için gerekli olan aparat. Bunu kırma kolunu geri çektikten sonra bunu şuraya yerleştiriyoruz. Bunu yerleştirdikten sonra teker teker buraya pelletlerimizi koyup atışımızı yapacağız. Şimdi burada bir numaradan dediğim gibi J S P'nin bir numarada kullanacağımız pelletimiz bu. Bu arada hava basıncı yaklaşık iki yüz barda.
Burada hem video çekip hem de bunu koymak biraz meşakkat, meşakkatli. Evet. Pelletimizi yerleştirdikten sonra namlu ağzımıza, namlu ağzına sürdük. Şimdi atışımız hazır. Hedefimiz orada yaklaşık on metre. Şimdi ilk atışımıza başlayalım. Evet. Bir numaralı atışım biraz hatalı oldu. Neden hatalı oldu? Çünkü şuna da ateş etmiş oldum. Biraz aşağıdan vurmam gerekliydi. Yani şu şuraya gelmesi için birazdan da, biraz daha alttan ateş etmeliydim. Şu tahtaya gelmiş. Şimdi biraz daha alttan ateş edeceğim ki şu, şu tahtalara gelsin diye. İkinci sırada Spot On Pointed pelleti var. İkinci pellet de burada. Buradan girmiş. Aa, evet, şey zorlamış bu. Evet, ikinci pellet. İkinci pellet ikinci, iki, ikinci sıradaki tahtayı zorlamış arkadaşlar. Şöyle arkadan görebiliyoruz mu bilmiyorum ama şu arkadaki tahtayı zorlamış. Şöyle gördüğümüz gibi zaten içini parçalamış ve ikinci tahtayı zorlamış. Üçüncü sırada da Spot On Solid modeli olan pellet var. Şöyle üç numarada burada. Bakalım burada ne işler yapmış. Ee, şu şuradaki ayrık önceden yoktu. Şu bir önceki atışta yoktu. Tahtayı da biraz zorlamış. Kamerada çok görünmüyor ama buradan da zorlamış. Şurayı kaldırmış. Yani şurayı zorlamış. Aslında şuna hiç gerek yokmuş sanırım. Hiçbir pellet bu üçüncüye geçemeyecek. on metrede bu üçüncü pellete hiçbiri geçemeyecek diye tahmin ediyorum. dört numarada Spot On Bullet modeli var.
Evet. Ee, dört numaralı pelletimiz de burada. Şurada şöyle gördüğümüz gibi. Bu da yine parkeyi delmiş ama şu, şu ikinci tahtaya dokunmuş ama delememiş. İkinci tahtaya dokunmuş fakat delememiş. beş numarada Spoton Pars modeli var. beş numarada burada. Bakalım burada ne yapmış? Evet. beş numaralı parkeyi delmiş. Parkeyi deldiği gibi tahtayı da delmiş arkadaşlar. İkinci tahtayı da delmiş. beş numaralı neydi? Pars mıydı? Neydi? Bu ikisini de delmiş. Şimdi üçüncü tahtayı söktüm ya. Artık deler. Yani bu, bu böyle olur. Denersin denersin. Olmaz. Farklı bir şey denersin. Bu sefer bu, bu sefer farklı bir şey olur. Bu da ikinci tahtayı delip geçmiş. Keşke üçüncü tahta olsaydı. Bu arada da az önceki atışlarda üçüncü tahtaya gelen mermiler, bir tanesi yüzünde kalmış, bir tanesi derine gitmiş, bir tanesi daha derine gitmiş. Bayağı hasar vermişler. Şuradaki bayağı derine giden, şu derine giden bu tahtayı kaldırmış ama delip geçememiş. Delip geçemese bile bayağı saplanıp kalmışlar. Son pelletimiz de Spoton Crazy Solid. Evet. Şu en alttaki de Crazy Solid'ti. Bu ne yapmış? Evet. Bu da delip geçmiş. Şöyle. Bu da ikinci tahtayı delip geçmiş. Pelletler tahtayı söktüğümü mü anladı? Anlamıyorum. İki yarıklı deney testine döndü bu. Hani bu fizik kurallarında bir şey vardır ya meşhur iki yarık. Hani elektronlar birbiri, birbiriyle acaba iletişim halinde mi diye.
Yanınıza kar kalır sanıyorsunuz ama kış soğuğu geçirir ama kurt, kurtlar kurt kışı atlatır ama o soğuk algınlığını atlatır. Kışın yediği karı ayazı kurdun
Bu da ona döndü şimdi. Üç tahta varken hiç delmiyorlardı. Üçüncü tahtayı çıkardım. Son iki atışta delmeye başladı. Çok ilginç. Şöyle bir eski tava buldum. Teflon tava. Bayağı kalın. Kaç milim bilmiyorum ama bayağı kalın ve sağlam. Şimdi buna sırasıyla ateş edeceğiz. Yine sırasıyla birer tane atış yapacağım. İlk olarak yine şu J S B'nin pelletinden deneyeceğiz. Evet, tavayı devirdik ama bakalım nasıl bir hasar verdi. Şöyle. Buraya bayağı bir derin çukur açmış. Burada çıkış için de bayağı bir zorlamış. Evet. İlk atışımız bu. İkinci atışımız yine Spot On Pointed isimli bir pelleti. Şimdi iki numarada bunu deneyeceğiz. Evet. İkinci atışta da tavayı devirdik. Ama bakalım nereden vurduk. Ee, birinci atışımız şu yukarıdakiydi. Bu da ikinci atışımız. Aşağı yukarı ikinci atışımız da biraz çukur açmış. Hani birinci atış kadar değil. Ee, hemen hemen aynı ama ilk atış daha başarılı, daha daha çok hasarlı gibi geldi bana. Şimdi üç numaralı atıştan devam edeceğiz. Üçüncü de Spot On Solid modeli. Şöyle Spot On Solid'den devam ediyoruz. Evet, üç numaralı atışa bakıyoruz. Bu nereden vurmuş? Şuradan. Evet. üç numarada şöyle arkasını bayağı kabartmış.
Sana kabaran bir şey var. Sana kabarmışlar.
Ama bu da delememiş. dört numara Spot On Bullet. Az önce yine gördüğümüz gibi zaten şu şekilde, bu da farklı bir pellet.
dört numaralı atışta bu. Spot'un Bullet'ti sanırım. Bu da neredeyse delecekmiş. Bayağı bir kabartmış. Neredeyse delecekmiş. beş numarada yine Spotto'nun Pars modeli var. Şöyle bu da Spotto'nun Pars modeli. beşinci numarayı da attık bakalım. Ne yapacak? Şöyle buraya gördüğümüz gibi pellet tava yapabiliriz. Pelletimiz burada. Ee, şey nerede? Evet şu. Bunların hepsi işaretli. Bu da bu, bu, bu da bayağı bir çukur açmış. Bu da bayağı bir çukur açmış. Şöyle neredeyse delecekmiş. altı numarada yine Spotto'nun Crazy Solid modeli var. Şöyle şu şekilde. İçi çukurlu bir model. Şöyle. Son atışımızda bakalım delmiş mi? Ben böyle bir tavayı daha önce bu mesafeden delmiştim. Ama onu hangisiyle yaptım bilmiyorum. Ama delmiştim diye hatırlıyorum. Evet şurada. Şurada gördüğümüz gibi zaten üç, iki, beş, beşi de işaretli. Bu da sonuncu. Sonuncuyu da şöyle neredeyse çıkacakmış ama çıkamamış. Şöyle aşağı yukarı hepsi benziyor. Ama şuradaki bayağı bir zorlamış. Şöyle baktığımız gibi, baktığımız zaman şöyle o bayağı bir zorlamış. Daha önce buna benzer bir tavada dediğim gibi buna benzer bir tavada bunu delmişti. Bu mesafeden bunu delmişti ama onu hangi pellette yaptı bilmiyorum. O birkaç tane pellette kayıp, yani şu an nerede bilmiyorum. Birkaç tane daha olması lazım. Bu arada şu Hatsan'ın şeyini de buldum. Bu da Hatsan'ın Hatsan Flash modellerine ait bir serisi. Bu şekilde bu da Hatsan'ın. Şimdi bir de bunu deneyeceğim. Bakalım bu ne yapacak.
Evet. Şimdi bakalım. Son pelletimiz ne yapmış? Evet, son pellette şunun dibinden vurmuşuz. Ama bu da yine delememiş. Son pelletimiz de buydu. Bu da Hatsan Flash'ın pelleti. Hiçbir de delemedi bunu. Ama ben bunu hatırlıyorum. Yani iyi biliyorum ki böyle bir aynı bu şekilde bir tavayı daha önce delmişti. Evet arkadaşlar, bu videoda Hatsan Flash yüz bir ile tahribat gücü, silahın gücüne bakmış olduk. Testlerini, incelemesini yapmaya çalıştım. Umarım farklı, keyifli bir video olmuştur. Videoyu beğendiyseniz lütfen like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. İyi günler.